İkolojik'ten selamlar. Yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bana en çok sorulan soru, gerçekten en çok sorulan soru, abi oyuna yeni başladın, nasıl bu kadar hızlı geliştin sorusu oluyor. Bu videoda bunu elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız videoya geçelim dostlar. Şimdi arkadaşlar size öncelikle göstermek istediğim şey şu. Ben oyuna nerede başladım? Ben oyuna tam olarak burada başladım. Hatta şuralarda da birazcık oynamışım. Burada bir on gün kadar oynadım. Oyuna bölüm üç kısım üçte başladım. Bronz başladım. Silver devam ettim. Gold devam ettim. Sonraki sezon platin devam ettim. Ondan sonra burada bir yücelik bire atladım. Direkt o platinden ilk yüceliğin çıktığı sezon bu. Platin üçten direkt yüceliğe yükseldim. Bu nasıl oldu ben de bilmiyorum. Yani muhtemelen o yücelik lige eklenince o immolar ve şeyler, e, elmaslar arasındaki denge sağlandı ve ben gelişimimi yücelik bir olarak devam ettim. Ama bu sezonun hepsini yücelik bir stack kaldım. Elmas üçte sonlandırdım ama e, oyun bana full yücelik şeyi verdi. Ondan sonra kısım ikide elmasla yücelik bir arasında kaldım. Yine bir elmasa düştüm, bir yücelik bire çıktım. Gördüğünüz gibi hiç yücelik ikim yok. Ondan sonra da e, az kalsın, hatta iki üç gün önce yayınlardan takip edenler bilir. Yücelik üç yetmiş K P falandım. iki maç kazansam olacaktı. Ama bu aralar biraz fazla lose aldım. O sebepten dolayı şu anda yücelik iki sıfır puanım arkadaşlar. Ama bir üç dört aylık bir süreçte, hatta beş aylık pardon, YouTube'daki ilk Valorant videom benim ne zaman Valorant'a başladığımı gösteriyor. Yani beş aylık bir süreçte ben bronzdan yücelik üçe kadar, Immortal'a kadar kastım. Peki bunu nasıl yaptım? Öncelikle birincisi, ben her gün en azından bir yarım saat kırk dakika arkadaşlar aimlab çalışıyorum. Hemen aimlab'de neye çalışıyorum onları göstereceğim size. Arkadaşlar öncelikle aimlab'e girdik. Aimlab'de eğitim kısmına geliyoruz. Ee, kendi ayarlarınızı Valorant'a göre yaparsanız bunların hepsi orada var. Aimlab'de Valorant kısmına geliyorum ve buradaki random antrenmanlardan, bunların hepsi Valorant maplerine ve Valorant spotlarına ve daha önce profesyonel oyuncuların yapmış olduğu hareketlere göre olan çalışmalar. Buradan random random çalışıyorum. Ondan sonra burada oynatma listeleri kısmı var. Bu oynatma listeleri kısmında benim üç tane listem var arkadaşlar. Onları da favoriye ekledim. Buradan kalple dokunduğunuzda favoriye ekleyebiliyorsunuz. Buradan oynatma listeleri kısmında dostlar size on beşerli, onarlı, yirmişerli antrenmanlar veriyorlar arkadaşlar. Buna göre siz girip içlerinde yapıyorsunuz. Mesela benim favorilerimde Tenz Valorant diye bir şey var. Bu gerçekten Tenz'in Valorant antrenmanı mıdır bilmiyorum. Tenz Valorant diye bir şey var. Ben bunu beğendim.
Bu bir arkadaşımın yaptığı e, liste, genelde aynı oyunlardan oluşuyor ve burada Valorant Expert Training diye bir antrenman var arkadaşlar. Ben bu üçünü kafama göre karışık halde hepsini aynı gün yapmak zorunda değilim. Çünkü hep hep aynı şeyi yapınca sıkılıyorum arkadaşlar. üç tane liste belirledim. Bir gün birini yapıyorum, diğer bir gün birini yapıyorum, diğer gün birini yapıyorum. Buna giriyorum ve mesela atıyorum Expert Training'i açalım şimdi. Burada ilk önce mesela Tens'de ve Expert Training'de böyle şeyler var. İşte benim movement'larımı, ondan sonra işte baloncuk vurma, maplere göre şeyler. Bunun gibi antrenmanlarımı arkadaşlar yapıyorum. Şimdi birazcık yapayım, buraları hızlandırırım. Arkadaşlar aimlab antrenmanımı tamamladıktan sonra ilk yapacağım şey, geliyorum oyuna, bir tane alıştırma moduna giriyorum. Burada direkt atış testine giriyorum poligonda ve bu sefer aynı benzer şeyleri oyunun içinde yapmaya başlıyorum. Mesela ne yapıyorum? Arkadaşlar ilk etapta yaptığım şey, buradan alıştırmayı açıyorum ve aim'imi sabit tutarak hareket etmeye çalışıyorum. Adamın kafasında aim'imi sürekli sabit tutarak hareket etmeye çalışıyorum ve hedefleri sürekli değiştiriyorum arkadaşlar. Hedefleri sürekli değişerek aim'imizi sabit tutmaya çalışıyoruz. Ondan sonra yapacağım şey, sürekli hareket ederek bot öldürmeye çalışıyorum. Sürekli hareket ettim, botları vurmaya çalıştım. Ondan sonra flick deniyorum. Yani flick dediğim, mesela iki tane adam var karşınızda. Yani direkt şu, şu değil de e, şunu yapmaya çalışıyorum. İki tane adam var, tak tak. Bir soldan bir sağdan. Bunu hızlı bir şekilde yapmıyorum bu arada. Yani zamanla zaten eliniz hızlanıyor. İlk başta yavaş yavaş tak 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 tak. Ondan sonra gözüme bir tane hedef kesiyorum. Tak tak. Mesela şu an vuramıyorum. <laughs> Yani sonra giriyorum bir tane zor modda şu şekilde hedefleri vurmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Bu arada kulaklık olmadan oynamak gerçekten çok zormuş arkadaşlar. Bunu fark ettim bu videoyu çekerken. Bundan sonra ben artık aim antrenmanımı yaptım, tamam mı? Bundan sonra benim direkt yapacağım şey arkadaşlar, herhangi bir maça girmeden önce iki tane D M atmak. Ben kendim, yani bunu altı tane atarsın, yedi tane atarsın, herkese göre değişir. Ben kendim iki tane D M atıyorum arkadaşlar. Ama D M'yi de şu şekilde atıyorum. Onu da hemen göstereyim. Arkadaşlar D M'ye geldikten sonra da asıl dikkat ettiğim mevzu şu. Mesela D M'ye geldik. D M'yi normal bir şekilde atmıyorum. D M'yi şu şekilde atıyorum. Ben burada koşup adam vurmaya uğraşmaktansa, işte burada kimse yok, burada kimse yok, ho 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 ho, bu şekilde D M atmaktansa ya da pusup beklemektense şunu yapıyorum dostlar. Spot ezberliyorum. Yani bak buradan biri çıkabilir, hop. Buradan biri çıkabilir, tak vurdum. Ondan sonra ilerledim. Baktım kontrol kontrol, ilerledim, devam ettim. Hop burada bir kimse yok. Burada biri var, vurdum. Anladınız mı mevzuyu? Hep sürekli adam çıkabilecek yerlere arkadaşlar cross koyuyorum ki adamları çıktığım gibi vurabileyim. Bakın benim cross'um sürekli adamın çıktığı yerde, çıkacağı yerde önceden oluyor. Mesela bakıyoruz adam burada olabilir değil mi? Benim cross'um burada. Tak mesela vuramadım çünkü sağımdan vurdular. <laughs> Yani gerçi Sky vurmuş lan beni. Adamı da ne vuramaz, adam sağ sol yapıyor. Neyse benim aim çalışmama yardımcı oldu. Aman yarabbi. Neyse arkadaşlar, bu şekilde de D M'mizi atıyoruz. En sonda da yapmanız gereken şey bir. Aim'inizi çalıştınız. iki. Map spotlarını ezberlediniz. üç. Bence en önemli şey. T R'de bir sürü oyuncunun gerçekten aim'i yabancı serverlara göre iyi. Bence yabancı serverda T R arasında aim bakımından bir fark yok. Ama birçok oyuncunun yapmadığı şey şu. Line-up ezberlemiyor. Map'te nerede durması lazım gerek bilmiyor. Bir one way smoke attığında ne yapması lazım bilmiyor. Piklerken bir clutch pozisyonunda takım arkadaşı gelsin, double pick atsınlar. Bunları bilmiyor arkadaşlar. Bunları nasıl öğreneceksiniz peki? Bir, ben kendim bunlar hakkında bir sürü YouTube videoları çekiyorum. Combatry bunlar hakkında zibilyon tane YouTube videosu çekiyor. Hellion bunlar hakkında zibilyon tane YouTube videosu çekiyor. Arkadaşlar bunları sadece ve sadece sizden iyi insanları izleyerek öğrenebilirsiniz. Gerçekten bir oyunun öğrenmesinde oynamaktan çok bence izlemek önemlidir. Ben mesela kendim yatarken ondan sonra boş vakitlerimde mümkün mertebe Radiant Elo maçları izlemeye çalışıyorum. E-spor maçlarını izlemeye çalışıyorum. Sürekli gözlemliyorum. Acaba bu adamlar bu hareketleri nasıl yaptı diye arkadaşlar. Ve kendimin şöyle de bir şansı var. Bunu da es geçmeden söyleyeyim. Combatry benim en yakın arkadaşım olduğu için dostlar, ona da sürekli soruyorum tabii ki. Burada ne yapmalıyım, şurada ne yapmalıyım diye. O da bana sürekli tavsiye veriyor.
Tabii ki bu da bir gerçek ama ve lakin ben gerçekten öğrendiklerimin hepsini, yani yüzde seksenini pratik ve izleyerek öğrendim arkadaşlar. Yani yapmanız gereken şey, mesela Smoker mı oynuyorsunuz? Line-up'ları ezberleyin, one way'leri ezberleyin. Ondan sonra işte Sova mı oynuyorsunuz, Killjoy mu oynuyorsunuz? Yine aynı şekilde robotu nereye atarım, oku nereye atarım, turret'ı nereye atarım ya da e, flasher mı oynuyorsunuz? Ben nasıl flash attığımda piklerim. Yani mesela Kayo'nun flash'ını bir atıp ters dönüp çıkmak var. Ondan sonra bir de taş atar gibi atmak var. Arkadaşlar bunların hepsi oyunda çok ince ve size maç kazandıracak detaylar. Bunların hepsini de e, gerçekten yüksek elo oyunculardan ya da e, taktik öğreten e, YouTuber'lardan öğrenebilirsiniz dostlar. Gerçek ben mesela yüksek elo YouTuber'larda bulamadıklarımı bazen böyle üç bin aboneli, beş yüz aboneli, işte on bin aboneli yabancı yerli bir sürü YouTube kanalından öğrendim arkadaşlar. Hepsini de oyun içinde kendim e, mümkün mertebe uygulamaya çalışıyorum. Ve bir özellik daha söyleyeceğim. Mentaliniz her zaman sağlam olsun. Bakın ben iki maç kazansaydım Immortal oluyordum. Şu an Yücelik iki sıfır puanım ama iki maç kazansam Immortal olduğum mentalimle Yücelik iki sıfır puan ki mentalim hala daha aynı arkadaşlar. Kimseye küfür etmiyorum. Kimseye sinirlenmiyorum. Eğer bir maç kaybedersem bu benim hatamdır diye düşünüyorum. Ben eğer iyi oynasayım kazanırdım. İyi oynamadım, N T diyorum ve geçiyorum. Önümdeki yeni maça bakıyorum arkadaşlar. Çünkü eğer takım sürekli kötü geliyor, sürekli troll geliyor, sürekli insanlar hata yapıyor derseniz kendinizde hata aramazsınız ve kendinizde hata aramazsanız asla ve asla gelişemezsiniz arkadaşlar. Söyleyeceklerim e, bu kadar. Videoyu beğendiysen bir beğeni bir de yorum atmayı unutmazsan çok sevinirim. Umarım faydalı olmayı başarmışımdır. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.